Gereksiz gibi görünüyordu ama her kesim kendi özgürlüklerinin kısıtlandığını ya da özgürlüklerine bir müdahale olduğunu düşünerek bir ortak tepkiyi bir araya getirdi.
Evet. Evet. Tepki. Evet.
Yani tek tek ele alacak olursanız ne gerek var? Örneğin hamile kadınların hamile olmayıp da hamile kadınlar adına yapılan eyleme baktığınızda göstermediğiniz göbeğiniz mi kaldı?
Evet. Evet.
Zaten sizde bir işte farklı bir yapılanma var gibi muhafazakar kesimin o noktada direniş gösteren kesime hoş olmayan eleştirileri vardı. Ama baktığınızda genel olarak işte kadına yönelik bakış açısından, anneye, kadının statüsüne, toplumdaki yerine yönelik bakış açısına kadar birçok gerekçeyi beraberinde barındırabiliyor.
Evet.
Burada da öğrencisi, aydın kesimi çok ilginçtir. Yani Türkiye'yi ayrıştırdı bir noktada Gezi Parkı olayları. Tabii siyasetin de bunu çok iyi analiz etmesi lazım. Örneğin bugüne kadar ezilen kesim, emek kesimi alanlarda yer alır. Onların mücadelesini masa başındaki bir takım işte unsurlar iktidarla pazarlık noktasına getirirdi.
Evet.
Ama bu kez tam tersi, emek ezilen ve yoksul kesim iktidarın yanında yer aldı. Aydın, eğitimli, öğrencisi, akademisyeni ve hem ekonomik hem sosyal anlamda, kültürel anlamda güçlü olan kesim sokağa indi. Bunu da zorunlu değil, tamamıyla gönüllü bir unsurla sokakta yerini aldı.
Evet.
Bu açıdan bakacak olursak Türkiye'de bir şeyler de değişti, bir algı değişimi de söz konusu oldu. Gezi Parkı olaylarının bu noktada Orta Doğu'ya etkisi ne olabilir? Bir de bu tarafından bakacak olursak.
Evet. Yani işte zaten sorun birileri incindi, birilerine yanlış yapıldı. Dikkat ederseniz iki bölümde. Yani Gezi Parkı olayları yapılırken bir başka yerde başbakan, hükümet başka bir alanda bir miting düzenlendi. Yani ayrıştırma, bir böyle bölme gibi bir şey göründü. Kutuplaşmalar ortaya çıktı. Türkiye'nin tam bu süreçte mesela diyelim ki demokratikleşme sürecinden bahsederken olmaması gereken bir durumdu. İktidarların buradaki ana amacı ne olması gerekirdi? İki ayrışmış grubu bir arada tutmak. İkisine de eşit mesafede olmaktı. Ama burada olmadı tabii ki. Burada farklı bir senin %50'in varsa benim de %50'm bir yerlere bir mesajlar verilmeye çalışıldı. Bu kutuplaşmaydı. İktidarın buradaki yanlışlığı çok büyük. Yani orta alanı bulması gerekirken, demokratikleşmeden söz ederken, işte bizim söylediğimiz barış sürecinden bahsederken böyle bir gelişmenin farklı bir boyutundan, alttan almadan yapılması çok farklı bir algı yaratıldı. Tabii bu Orta Doğu'yla ilgili tam bir süreç. Yani özellikle
Tabii bu sürecin çok iyi değerlendirilip analiz edilmesi gerekiyor idi.
evet,
Ama siz şöyle söylerken, bu noktayı özetlerken benim şöyle bir izlenim geldi gözümün önüne. Başbakan, evet, hükümet bu noktayı çok iyi değerlendiremedi.
Evet.
Hatta çok sert, katı, biraz da halka kışkırtıcı bir unsura da gitti zaman zaman.
Kesinlikle.
Şimdi hükümet ve hükümet temsilcisi, özellikle Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu süreçte de hep dış işbirlikçilerden bahsetti. Bu süreci çok iyi analiz edip çok iyi yönlendirmesi gereken hükümeti ve özellikle başbakanı, başbakan dışarıdan uluslararası örgütlerden bir takım yanlış oluşumlar ararken kendi çevresinde de bunu tetikleyen unsurları daha çok öne çıkartacak, kaşıyacak bir takım kişiler mi kendi çevresine sızdı da başbakanı uyarmadı? Bu olaylar biraz daha ters bir noktaya geldi.
Evet. Bence o sızma olayları çok çok daha fazla Türkiye'de son dönemde. Yani işte tam bu noktada Orta Doğu ile ilişkili olduğunu dış güçlerin dediği ya da dış ilişkilerin ya dış istihbaratların Türkiye'de çok yoğun bir faaliyet. Sadece Türkiye'de değil, bütün Orta Doğu'da. Yani düşünün, biz bir Reyhanlı'yı buna bağlayabiliriz. Bir Uludere'deki olayı buna bağlayabiliriz. Yani halen Türkiye'nin 21. yüzyılda üstü kapalı, faili belli olmayan olaylar gelişiyor.
Toplumsal tepkiyi tetikleyecek olaylardı ki bunlar da azımsanmayacak olaylar değildi.
Tabii ki yani mesela Reyhanlı olayında Başbakan çok açık ve net söyledi. Failler yakalanmıştır, kimlerin yaptığı bellidir. Ama dibine baktığınız zaman bizim desteklediğimiz Suriye Hür Ordusu'nun bazı birimleri tarafından yapıldığı biliniyor. Öyle de söyleniyor. Yani biz bu açık bir sebeptir. Özellikle dinsel olayda yaklaştı, Sunni olayına yaklaştılar. Mesela Gezi Parkı'ndaki olaylar şu anda dinmişse de Antakya'daki olaylar dinmedi.
Evet, Antakya'da devam ediyor, evet.
Oradaki bir mahalle. Yani bunun nereye gittiğini görüyoruz. Yani biraz o çizgilerde. Ha bunu yadırgamamak lazım. Bu Gezi Parkı'nın haklı mı haksız mı yapanlar falan değil. Yani bu gerçekten haklı yapılan bir tepkidir. Bu toplumsal bir tepkidir. Türkiye demokratikleşiyorsa halk da bu tepkisini gösterecektir. Peki Türkiye bu konuda demokratikleşiyor mu, demokratikleşmiyor mu? Onu görmek lazım. Yani Türkiye bir yanda Suriye'nin bundan 2 sene önce Suriye'ye bir an önce demokratikleş dediğinde mesela kendi demokrasisi için bu geçerli midir, değil midir? Yani biz neticede ben şunu söylemek istiyorum. Yani Orta Doğu projesi dedikleri ne derse, Orta Doğu artık bir Türkiye'nin sorunu olmaktan çıktı. Yani mesela diyelim ki Türkiye'nin en ana sorunlarından bir tanesi derler ki işte Kürt sorunudur derler. Barış süreci bunun için başlatıldığında ben Kürt sorunun bir Türkiye sorunu olduğuna inanmıyorum. Yani artık Kürt sorunu bir Orta Doğu'nun bir parçası ve bir Avrupa sorunu, Amerika sorunu, her kimse bununla, bu coğrafyayla ilgilenen kimse bunların da sorunudur. Bunlar da tabii ki el